Sayın Vekilim, öncelikle ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelmişken birkaç kelime izleyicilerimizle paylaşırsanız seviniriz. Buyurun.
Elbette. Öncelikle bütün Sinoplu hemşehrilerimin yeni yılını şimdiden kutluyorum, tebrik ediyorum. Sağlıklı, huzurlu bir yeni yıl diliyorum bütün Sinoplu hemşehrilerimize. Tabii meclis maratonumuz yoğun bir şekilde 2022 yılının sonunda devam etmişti. Bütçe görüşmeleri Türkiye'nin 100. yılının bütçesini meclisimizde yaptık. Aralıksız 13 gün boyunca sabah 11'den gecenin geç vakitlerine kadar bütçe çalışmalarını sürdürdük. Bütçenin ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bütçe görüşmelerinin ardından yine milletimizin ihtiyacı olan kanunları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaştırmak için bir haftalık daha bir çalışmamız oldu. Bütçe çalışmalarının yoğun çalışmalarından sonra Salı günü tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarına başlayacak. Sayın Cumhurbaşkanımız milletimize EYT ile ilgili çok büyük bir müjdeyi verdi. Milletimizle paylaştı. Ben de Sinop sokaklarında EYT kapsamındaki hemşehrilerimizin mutluluğunu görüyorum. Buna şahit oluyorum. Yine sözleşmeli personelin kadro meselesi var. Dolayısıyla meclis 2023 yılının ilk haftasında çalışmalarına başlar başlamaz meclisin gündeminde inşallah toplumumuzun beklentilerine cevap verecek ve Sayın Cumhurbaşkanımızın müjde olarak toplumumuzla paylaştığı EYT'yi de ve sözleşmelerin kadroya geçişini de kısa sürede yasalaştıracağız ve milletimizin yararlanacağı şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızın onayına sunacağız. Elbette ki önümüzdeki günlerde yine toplumun çeşitli kesimlerinin beklentileri, talepleri ve ihtiyaçlarına cevap verecek yeni yasal düzenlemelerle meclis çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yeni yılla ilgili hemşehrilerimizle buluşmak için Sinop'a geldik. Ben 2023 yılının bizim için çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Çünkü Cumhuriyetimizin 100. yılı, bin bir zorlukla, bin bir zahmetle kurduğumuz, büyük mücadeleler sonucu kurduğumuz Cumhuriyetimizin 100. yılını 2023'te kutlayacağız. Tabii Cumhuriyet'in 100. yılıyla birlikte önümüze de çok kıymetli bir hedef koyduk. Türkiye yüzyılını inşa etme hedefi. İnşallah bütün dünya 2023 yılıyla birlikte, Cumhuriyet'in 100. yılıyla birlikte bir yeni yüzyılı, Türkiye'nin inşa ettiği bir yeni yüzyılı milletimizle birlikte görecek, buna şahitlik edecek. Umudumuz, temennimiz, dileğimiz bu. Ben 2023 yılının Sinop için de çok önemli, çok kıymetli olacağını düşünüyorum. Çok önemli hizmetler Sinop'umuza hükümetimizin katkılarıyla yapıldı. Bu hizmetlerin her birisinin birer birer artık faaliyete geçeceği bir yıl olacak 2023 ve inşallah sadece biten hizmetlerin faaliyete geçtiği bir yıl olmaktan öte Sinop'ta daha yapacak çok işimiz var. Alınacak daha çok mesafemiz var. Ben her zaman söylüyorum, Sinop bir tarih, kültür ve medeniyet şehri.
Bu kentin gizli kalmış hazinelerini bir bir ortaya çıkarmamız gerekiyor. Kale surlarını açtık, Sinop'un meydanını genişlettik, peyzaj düzenlemesini yaptık. İnşallah cezaevi restorasyonunda sona geldik. Bir ay içerisinde, 1,5 ay içerisinde, çok kısa süre içerisinde artık cezaevimiz ziyaretçileriyle tekrar buluşacak. Teker teker bütün hizmetleri sayacak değilim ama 2023'te yeni hizmetlerinde başlangıç yılı olacağını sadece Sinoplu hemşehrilerime söylemek istiyorum. Bütün güzelliğini Sinop'un ortaya çıkarana kadar hizmete devam edeceğiz. İnşallah Sinop'un bütün güzelliğini, tarihi dokusunu, medeniyet mirasını bütün insanlarımızla, sadece Sinoplularla değil, Sinop'u ziyaret eden herkesle buluşturmak için var gücümüzle çalışacağız, mücadele edeceğiz. 2023 yeni işlerin başlangıç yılı olacak bizim için ve inşallah Sinop'a hizmet etmekten bugüne kadar duyduğumuz gururu bundan sonra da tekrar aynı gururu yaşayarak, aynı gururu devam ederek hemşehrilerimizle birlikte olacağız. Bir kere daha yeni yılınızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Ailenizle, çocuklarınızla, bütün dostlarınızla birlikte huzurlu, sağlıklı, kederden uzak bir yıl temenni ediyor. Herkese selam ve sevgiler sunuyorum.